İstiyorum abi.
E başkana
Allah razı olsun başkanımdan söz verdi. Sözünde duracak. İnşallah durursa daha mutlu.
iki ay sonra değil mi?
Evet, iki ay sonra söz verdi. Yani istiyorum, kimsem yok. Kapımı açan, bacamı açan kimsem yok abi. Hani o üç beş kuruş veriyor, bu beş kuruş. Bu esanlığım var işte, orada geçinim şudur budur yani.
Evet.
Ben yaşamak istiyorum. Yuvamı kurmak istiyorum. Başkanıma her şey için teşekkürler diyorum. İş verirse daha mutluyum. Sözü var.
Dedi zaten, söz verdi.
Evet, söz verdi. Hani iş istiyorum abi. İşte bunaldım artık yani.
E, işsiz adamlar para kazanıyorlar.
Ha, kazanıyor evet. Bir çalışmadan kişiler para kazanıyor yani. Yağcılar şudur budur. Ben ama yağcı değilim. Ben cebimde bin lira varsa yerim.
Evet.
Şudur budur. Yerinde üç günden beri yemek yemedim ben. Yoksul değilim ama arkadaşlarım sağ olsun. Allah razı olsun. Ben istiyorum başkanımdan, değerli başkanımdan bana bir iş temin etsin yani.
Tamam.
He. Allah razı olsun.
Başka söyle. Yani böyle çalışmadan kazananlar var, haraç gibi.
Ha, çalışmadan misal e, sağlık şey pardon şey çürük rapor alıyorlar.
Heh.
Akliman'da rapor alıyorlar.
Heh.
Bana rapor vermediler. Yüzde kırk versinler de emekli olacaktım. Vermediler abi. Ben fakirim. Ayağımda valiz var. Ameliyat olmam lazım. Hastayım. Üç günden beri evde yatıyorum. Açım. Üç günden beri yemek yemiyorum ben.
Hı hı.
Açıcık da değilim ama hayatımı istiyorum. Yaşamak istiyorum. Başkanımdan ricam bana bir iş versin.
Doğru.
İstiyorum. Verirse de Allah mecbur. Hani mecbur derken vermesi lazım.
Söz verdi değil mi?
Verecek. Ben burada iki binden üç binden adama iş veriyorum. Sendikalı versin, sendikasız versin. Bu sandığımda var. Çalışırım, kimseye muhtaç olmayayım. Abim bana bin lira ver. Bak yuvamı kuramadım. kırk altı yaşındayım ben.
Ne iş yapmak istiyorsun? Belediyeden ne istiyor?
Ben belediyede ne işi verirse versin. Çöpçülük, köpeklere bakarım. Yeter ki iş olsun, lağım temizlerim. Yeter ki iş olsun.
Hı hı.
İstiyorum abi ben. Yoruldum ya, bunaldım ya.
Tamam. Başkandan söz aldın zaten iki ay.
Aldım. Allah razı olsun. Teşekkürler. Ondan en kısa zamanda on on beş gün sonra iş istiyorum ben.
Bir de Abbas başkana bir laf demiştin. Belediye başkanına çık.
Evet, konuştuk ona. O olur. Hatası olmaz. Ona çok çok özür dilerim.
He.
Allah razı olsun.
O da ona alınmış da biraz.
Allah, evet. Ha, Allah çoluk çocuğuna bağışlasın.
Tamam.
Çok güzel bir insan. Hastalık budur. Kimin ne olmuş dönük insanlar insanı bilemezler.
Doğru.
Ha, bilemezler. Biz saatli bir insanız. Ben şurada giderken arabanın altında kalmışım, almışım. Başkanım güzel bir insandı. Çimento fabrikasına giderdim. Çimento indirdim, şunu indirdim. Fazlasını da verdi bana. Allah razı olsun. Güzel bir insan ama ne yapsın? Onun da kaderi böyleymiş. Bir kaza başımıza geldi.
Doğru.
Ha, ha, Allah sağlık, çoluk çocuğuna bağışlasın. Ondan istedin. on gün içinde, on beş gün içinde bana iş, iş istiyor.
Dedi zaten.
Ha, sağ ol. Allah razı olsun abi.